Mutfak Dili sayfama ve mutfağıma hoş geldiniz. El açması baklava yapacağız. Bunun da biraz aşamalı olanını seçmişim. Ama olsun, detaylarıyla, püf noktalarıyla sizinle paylaşacağım. Ben yaptıysam siz haydi haydi yaparsınız. Uzun bir zaman olmuştu. Hatta neredeyse on bir sene önce yapmıştım el açması baklavayı. Amerika'ya geldiğimden hazır baklava hamuru olduğu için el açması pek uğraşmadım. Ama yaklaşık bir yedi senedir de baklava yapmıyorum. Bunu da ilerleyen dakikalarda sizinle paylaşacağım. Neden bu kadar ara verdim? Şimdi hemen yapım aşamasına geçelim bu harika baklavanın. Yoğurma kabına bir çay bardağı su, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt ekliyorum ilk önce. Çay bardak ölçüm yüz yirmi beş mililitrelik. Ardından bir adet yumurta, yaklaşık yirmi gram kadar tereyağı. İsterseniz tereyağını eritip ekleyebilirsiniz. İsterseniz bu şekilde eritmeden oda sıcaklığında yumuşak halde ekleyin. iki yemek kaşığı da sirke ilave ediyorum. Elma sirkesi olur, üzüm sirkesi olur, hiç fark etmez. Bunları güzelce karıştırıyorum. Yaklaşık beş buçuk su bardağı un kullandım ama bu şekilde azar azar ilave ettim. Kullandığım su bardak ölçüsü iki yüz mililitrelik. Siz de azar azar ekleyin. Hatta baklavalık un kullanırsanız çok daha iyi olur. Amerika'da böyle bir un çeşidi yok ama yine de her zaman keklerde, böreklerde iyi sonuç aldığım unu kullanmaya çalıştım. Bu şekilde ilk önce böyle tel çırpıcıyla unu yedirdim. Tabii daha sonra zorlanıyorsun. E, elimle yoğurmaya başladım. Hamur inanılmaz yumuşacık, böyle e, sakız gibi bir kıvamı var. Yumuşak bir sakız gibi kıvamda. Elinle yoğurdukça yoğuruyorsun. Hatta biraz yoğurduktan sonra böyle sanki un ihtiyacı hissediyorsun ama eklemiyoruz unu. Ve çok daha iyi yoğuruyoruz. Eğer böyle e, hamur yoğurma makineniz varsa orada da yoğurtturabilirsiniz. Hamuru yoğurdum. Şimdi nişasta serpiyorum e, bir kabın içerisine. Ve bu şekilde bezeler koparıyorum. Neredeyse böyle portakal büyüklüğünde, hatta portakaldan da biraz büyüktü. Ve her zaman aynı yöntemle işaret parmağımla baş parmağımın arasında hamuru sıkıştırıyorum. Tabii biraz daha geniş sıkıştırdım. E, tabiri caizse eğer böyle resmen ümüğünü sıktım diyebilirim hamurun. E, yedi beze oluştu. Yani bez, beze oldu. Şöyle bunları tabağa koyuyorum ve üzerini streçle kapatıyorum. Yaklaşık bir saat dinlenmeye bırakıyorum. Oda sıcaklığında ya da buzdolabına kaldırabilirsiniz.
Bir hamura iki lezzet uyguladım. Ee, yarısını irmikli iç harcı koydum, yarısına da ceviz yaptım. İrmikli iç harcı içinde iki buçuk su bardağı süt ve yarım su bardağı irmiği ekleyip ocakta bir koyulaşıncaya kadar pişirdim. Biraz da vanilya ilave ettim çünkü farklı bir lezzet katıyor. Eklemeseniz de olur. Ee, bunu hazırlayıp bir kenarda soğumaya bıraktım. Aynı zamanda şerbeti de. Şerbeti de yaklaşık üç su bardağı da e, isterseniz üç buçuk su bardağı da kullanabilirsiniz. üç buçuk su bardağı şeker, üç buçuk su bardağı da e, su kullandım. Bunu da karıştırdım. Ocakta böyle kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başlayınca yaklaşık böyle yedi sekiz dakika kadar kaynatıyorum ve içerisine biraz limon ilave ediyorum. Daha sonra da soğumaya bırakıyorum. Şimdi burada iç harçlarımız şöyle: irmikli iç harç, ceviz ve irmikli iç harcın içerisine serpmek için ve üzerine serpmek için yeşil fıstık var. Ve yufkaları açarken nişasta kullanacağım. Ben her zaman mısır nişastası kullanıyorum. Buğday nişastası da yapabilirsiniz ama mısır olursa çok daha iyi olur. Ve şöyle bir kap kullandım serpmek için. Çünkü nişasta ele yapışıyor. Böyle modern elek mi desek buna? Daha iyi olur herhalde. Modern eleğin içerisine koydum. Böyle hareket ettirdikçe un, pardon, nişasta serpiliyor. Ve dinlenmiş bezeyi alıyorum. İlk önce merdane ile açıyorum. Böyle büyük bir servis tabağı genişliğinde açıyorum ki daha kolay olsun. Daha sonra da oklavayla başlıyorum açmaya. İnceltebildiğimce inceltiyorum. İlk başta zaten bolca nişasta koyduğum için tekrar tekrar nişasta koymuyorum. Ama son bir aşamada hafif böyle nişasta serpeceğim. Onu da zaten anlatacağım. Hamurunu ne kadar ince açtığımızı böyle tespit edebiliriz. Şöyle kitabın her tarafını güzelce bir sildim. Ee, üzerine böyle baklava hamurunu koydum. Net bir şekilde üzerindeki yazı gözüküyorsa yeteri kadar incelikte açmışız demektir. Yani başarmışız bu işi. Şimdi açtığım yufkanın üzerine biraz nişasta serpiyorum. Ve oklavayı da hafif nişastalıyorum. Hatta oklavayı bir bezle silerseniz veya bir e, kağıtla silerseniz çok daha iyi olur. Çünkü üzerine sürekli açtığımız için nişasta ve hamur yapışmış oluyor. E, bu aşamada biraz zorlanabiliriz. Bir kere böyle açıyorum tekrar. E, ikinci defada şöyle rulo gibi sarıyorum yufkaya ve her iki tarafından ortaya doğru e, büzüyorum. Sararken biraz daha geniş sarmaya çalışıyorum. Bir boşluk e, olacak şekilde. Ve büzdükten sonra da dikkatli bir şekilde geri hamuru açıyorum. Bu aşamada biraz yırtılmalar olabilir. Bundan endişe etmeyin. Çok geniş sararsınız. Öncesinde oklavanızı nişastalayıp e, yufkanın üzerine de biraz nişasta serperseniz hiçbir zorluk yaşamazsınız. Ama bunları yapmazsanız eğer yapışır, hamuru da açmakta gerçekten zorlanırsınız. Bu tecrübeyle sabittir.
Açtığım hamuru şöyle hafif büzülmüş bir şekilde kenarlardan içeriye doğru ortasında böyle kalın bir büzgü oluşacak şekilde de ortaya doğru toparlıyorum. Ve üzerine hazırlamış olduğum irmikli iç harçtan koyuyorum birazcık ve üzerine fıstık serpiyorum. Yufkanın kenar kısımlarını da karışımın üzerine kapatıyorum. Hatta iki kat yapıyoruz bunu. Sağdan sola, soldan da sağa ve aradaki boşluklardan da bu şekilde büzüyorum. Daha sonra da bıçakla kesiyorum ve baklavanın o güzel bir görüntüsünü öne çıkması için de şimdi ters çevirip kenar kısımlarından iki elimle büzeceğim. Ters çevirme maksadımız şu, çünkü alt kısmında katlar daha belirgin. Böyle baklavanın güzel bir görüntüsü ortaya çıksın. Üst tarafında da hafif böyle kırışıklık var, katlar var ama alt tarafı daha e, güzel duruyor. O yüzden ters çeviriyoruz ve iki tarafını da bu şekilde büzüyoruz. Sanki böyle e, şeker kapatmış gibi. Hani şeker gibi durmuyor mu bu? <laughs> Bana öyle geliyor, şeker gibi duruyor. Şimdi bu aşamasını biraz daha detaylı bir şekilde yine de göstereyim size. Hatta anlatmayayım ama bu aşamada size ben neden uzun süre baklava yapmadım onu anlatayım. Bundan yaklaşık beş sene önce ben bir pastanede çalıştım. Orada haftanın beş günü baklava yapıyorduk arkadaşla beraber. Yani o kadar çok baklava yapmıştım ki uzun süre hiçbir şekilde baklava görmek istemedim. Hatta yaptıklarımızın da tadına bakıyorduk. Yani nasıl olmuş diye. Ve neredeyse her gün artık baklava yiyordum. Ee, yani biraz nimete nankörlük gibi olmasın ama gerçekten baklavadan illallah demiştim. Ee, ayrıca o dönemde biraz da sipariş yapıyordum dışarıya. Ee, çok zorlanmıştım. Gerçek anlamda hiçbir şekilde baklava yapmak istememiştim ve uzun bir süre ara vermiştim. Hazır e, aldıklarımı yiyordum ama kendi yaptığımı hiçbir şekilde yemedim. Ama bu defa bayrama özellikle yapmak istedim ki en zorunu da seçmişim özellikle. E, detaylı bir şekilde bir daha gösterdim. Bunu da cevizli yaptım. E, cevizli de böyle yaklaşık böyle bir tatlı kaşığı kadar ceviz koydum. Onu da yine e, üzerini kapattım ve bu şekilde büzüyorum. Ters çevirip iki tarafını da büzüp yağlanmış tepsiye diziyorum. Burada da bir detaydan bahsetmek istiyorum. Şimdi yufkanın orta kısımları hafif kalın oluyor. Uç kısımları biraz daha ince oluyor. Onları da değerlendiriyoruz tabii, atmıyoruz. İç harcı koyuyorum ona da. Şöyle iki tarafını da yine büzüyorum ve arta kalan kısmını da kesiyorum. Bunlar daha küçük oluyor. Bunları ayrı bir borcama aldım ben. İkisi arasında bayağı bir fark oluyor. Çünkü uç kısmı daha ince oluyor yufkanın.
Böyle belirgin ve büyük olanları bir tepsiye dizdim. Ee, artanları ve köşe kısımlarında olanları da ayrı bir borcama koydum. Yağ eritip üzerine gezdireceğim. Yaklaşık yüz elli gram tereyağını tencereye alıyorum ve eritiyorum. Çok detaylı bir şekilde eritiyorum. Bunun daha önce videosunu paylaşmıştım. Onu da açıklama kısmına ekleyeceğim. Öyle bir kaynatıyorum ki üstünde hiç tortusu olmuyor. Tortu dediğim şöyle üzerine toparlanan ve ayran kısmı oluyor. O tamamen dibe çöküyor ve ortaya tam saf bir tereyağı çıkıyor. Eğer yağın üzerinde beyaz tortu oluşursa ki dibe çökmezse bunu da ince tülbentten geçirerek süzebilirsiniz. Ama gördüğünüz gibi bu şekilde yaptım ve tamamen tortu dibine çökmüştü. Bir su bardağının başından iki yemek kaşığı eksik sıvı yağ da ilave ediyorum tereyağına ve baklavaların üzerine gezdiriyorum. Özellikle kaşıkla yaptım böyle her birinin üzerine eşit bir şekilde gelsin diye. Bu ölçü tam olarak bir tepsi ve şöyle küçük borcam için yeterli oldu. Önceden ısınmış iki yüz derece üç yüz seksen Fahrenheit fırına veriyorum. Ara sıra da kontrol ediyorum çünkü çok çabuk pişiyor. İnce baklava, yani bir kattan oluşan bir baklava. Bir, pardon bir yufkadan oluşan bir baklava olduğu için çabuk pişiyor. Hatta ben üzerlerini böyle biraz daha kızarsın diye alt üst ayarda yaparsanız çok daha iyi olur. Benim fırın alt üst ayar değil. Altı kızardı, üstü de biraz kızarsın dedim ama o arada bayağı bir kızarmış. Yine de çok güzeldi. Ben görüntüsünü seviyorum. Nedense fazla kızarmış olanları daha çok seviyorum. Ve fırından çıkarır çıkarmaz böyle iki üç dakika sonra hemen üzerine soğumuş olan şerbeti gezdiriyorum. Ve şerbetini çekmesi için de yaklaşık üç dört saat, hatta bir gece kalsın. Çok daha iyi bir şekilde şerbetini çekecek. Benim e, çekimlerim maalesef geceye kaldı. Böyle gece ışığında çekiyorum bunları. Şimdi hemen bir tane alıp baklavanın e, iç kısmını size göstereyim. Harika oldu gerçekten. Hani biraz zor gibi gözüküyor ama gözünüzde büyütmezsiniz. Gerçekten yapabileceğinize eminim. Hatta oklavaya sarmadan elinizle de büzebilirsiniz bunu. Bu irmikli olan, daha sonra da cevizli olanı göstereceğim. Hangisi daha çok hoşunuza gitti derseniz cevizli olanı daha çok sevdim. Çünkü irmikli olan biraz daha böyle hemen yumuşuyor. Bunu da açıkça belirteyim. Hemen yemek lazım. Yani bir gün sonra nasıl olur bilmiyorum. Ama cevizli olan eminim Bu haliyle de daha sonraki haliyle de çok daha çıtır olacak. Harika bir lezzet. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Denedikten sonra da yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok daha iyi olur. Başka tariflerde de buluşmak istiyorsanız kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Hayırlı bayramlar dilerim.